İstanbul'dan günaydın. Evet, evimize döndük. Ee, biraz şey geç bir saatte döndük aslında. Biraz yorgunuz. Ee, şimdi bugün evde bir şey var. Temizlik operasyonu yapacağız. Ee, çünkü biliyorsunuz bir aydır evde yoktuk. Her yer tozlanmış durumda. Ee, bavullarımızı henüz daha açmadık. Çünkü çok geç geldik. Çocuklar uyuyakaldı. Şöyle göstereyim. Yukarıya da çıktı birkaç tanesi. Önce bunları boşaltacağız. Zaten çok fazla kirli çamaşırımız yok diye biliyorum. Ee, evet. Kızlar çalışıyor. Kolay gelsin. Evet, Nergiz abla. Sabah bir indim, buzdolabı yani çok kötü kokuyordu. Bozulmuş içindekiler genelde.
Evet, her şeyler bozulmuştu. Her şeyi attım çöpe. Buzdolabını sildim. Şimdi limonu açık bıraktım.
Bomboş şu an buzdolabımız.
Şey alsın, limonun kokusu çıksın diye. Böyle.
Evet.